Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, bugünkü konumuz Azerbaycan vatandaşlarını ilgilendiriyor. Azerbaycan vatandaşlarında biliyorsunuz ee, Mevlüt Çavuşoğlu'nun Sayın ee, Dışişleri Bakanı, Türkiye'nin Sayın Dışişleri Bakanı'nın bir açıklaması var. Artık Azerbaycanlılar kendi ülke kimlikleriyle bile e, Türkiye'ye gelip gidebilecekler pasaport olmadan. Şimdi sizlerden gelen e, aziz Azerbaycanlı kardeşlerim, sizlerden gelen çok sayıda sorular var. İşte bu e, yeni yasa resmi gazetede daha yayınlanmamış. Yayınlandıktan sonra yani bu artık sizler pasaport yerine kimlik belgelerinizle geldiğiniz zaman deportlarınız kalkar mı? İkamet izni alabilir misiniz? Bunlara çok kısa değineceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. Yeni yani e, yasa resmi gazetede yayınlandıktan sonra Azerbaycanlılar artık buraya pasaportsuz Türkiye'ye giriş yapabilecekler. Pasaportsuz Türkiye'ye girip seyahat edebilirsiniz. Turist olarak gezebilirsiniz ve daha sonra ülkenize e, dönebilirsiniz. Burada herhangi bir problem yaşamayacağız. Yalnız ama ikamet izni almak istersek muhakkak Azerbaycan'dan geldiğimiz zaman pasaportla giriş yapmamız gerekecek. Yani Azerbaycan'ın kendi ülke içindeki kimliğiyle bir vatandaş kalkıp buraya gelirse burada ikamet izni kimlikle almanız mümkün değil arkadaşlar. Bunun için tekrar ediyorum. Burada uzun dönem yaşamayı planlayanlar, örnek veriyorum bir sene kalmak isteyenler veya Türkiye'de ikamet izni almak isteyen vatandaşların Azerbaycan'dan buraya geldikleri zaman muhakkak ikamet izni almak istiyorsanız pasaportla giriş yapmanız şart olacak. Bu bir. Diğer bir konumuz işte Azerbaycan'da işte pasaport durumu ortadan kalktığı zaman Türkiye'ye yani pasaportsuz hani giriş yapabiliyoruz ya, e, deportta kalkacak mı? Hayır arkadaşlar, deport kalkmayacak. Bakın şimdi bu uygulama yaklaşık olarak bildiğimiz kadarıyla artık on seneye yakın bir dönemdir ki e, Gürcistan'da uygulanıyor. Yani Gürcistan vatandaşları buraya e, kimlikle gelip gidebiliyorlar. Ama kendi ülke kimliklerine gelip gitseler bile e, burada fazla kaldıkları zaman deport olabiliyorlar, ceza parası ödüyorlar falan filan. Yani bu gibi e, işlemler onlara da yapılıyor. Yani sizde de aynısı olacak. Yani ben işte pasaport uygulaması kalktı, kimlikle Türkiye'ye girebileceğim düşüncesiyle deport hani kalkacak diye düşünmeyin arkadaşlar, tamam mı? Deportlar e, olduğu gibi kalıyor. Örnek veriyorum beş senelik bir giriş yasağınız varsa özel mevşuratlı vize alıp gelebileceksiniz buraya. Yani kimlik deportu kaldırmayacak. Şimdi çok sorular var sizden bize. E, devamlı yazıyorsunuz işte kimlik şey çıktı, kanunu çıktı. Kimlikle geldiğim zaman deportum kalkacak mı? Hayır, maalesef öyle bir uygulama olmayacak.
Deportu ilgilendirmeyecek. Yani kimlikle geldiniz, örnek veriyorum üç ay burada kalmanız lazım. Azerbaycan kimliğiyle geldiniz buraya pasaportsuz. üç ay kalmanız lazım. üç aya geçerseniz e, efendime söyleyeyim giriş yasağı alınacak sizde. Ceza parasını ödeseniz bile belli bir giriş yasağı alacak. Ama üç ay içinde çıkarsanız herhangi bir giriş yasağı alınmayacak. Yani diğer vatandaşlara hangi e, kurallar uygulanıyorsa size de onlar uygulanacak. Kimliğin bir avantajı sadece şu olacak. Örnek veriyorum, acil Türkiye'ye gitmeniz gerekiyor. üç beş gün Türkiye'de kalacaksınız. Pasaport çıkartmamışsınız. Evet, o zaman probleminiz olmayacak. Bu şey de size avantaj sağlayacak. Kimlikle hemen geldin Türkiye, işini yaptın, üç beş gün kaldın, gittin. Ama Türkiye'de bir yaşam düşünüyorsan e, yaklaşık olarak bir sene kalacağım, altı ay kalacağım. O zaman Türkiye'ye mecburen e, pasaportla gelmeniz zorunlu olacak. Çünkü pasaportla gelmezseniz ikamet izni başvurusu yapamayacaksınız. Çalışma izni başvurusu yapamazsınız. Ee, Türkiye'de fazla, yani ikamet izni olmadan da biliyorsunuz fazla kalamazsınız. Bunun da deportla bir ilgisi yok. Altını çizerek söylüyorum. Kimlik çıkacak diye deportunuz silinecek veya deportunuz ortadan kalkacak. Ben Azerbaycan'da nasıl yaşıyordum, Türkiye'de de öyle yaşayacağım diye bir kural, bir kayda yok arkadaşlar. Bunu buradan söyleyeyim de Azerbaycan vatandaşları da bilgilenmiş olsun. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, abone olup bizleri takip etmeyi unutmayınız lütfen. Hoşça kalın.